Selamlar dostum, zamanlama mükemmel videoma hoş geldin. Umarım keyifler yerindedir. Değilse bile yerine getirmeye çalışacağız. Bir videoda 3 maç veya 2 maç paylaşacağım rank kasarken. Sizi sıkmamak adına biraz daha eğlenceli kısımları, kill aldığım kısımları veya öğrettiğim kısımları paylaşmaya çalışacağım. Şu anda gümüş 1'deyiz. Bakalım bu 3 maçta durumumuz ne olacak? Çok fazla da uzatmadan direkt videoya geçelim. Haydi bakalım. Bu arada havalar çok sıcak. Su içmeyi unutmayın. Hadi. Puh. Kahretmesin. Her zaman aynı olay. Buna kalkanımla birlikte tek atarım ben. Tamam, başarabilirim ya ben. Ne yapacağız da biz bu herife? Oo dur. Lan dur. Yanlışlıkla oynadım, dur. Oyna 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 oyna. Haydi. Ah lan ah lan. Ama bir dahakine ölüsün bak söyleyeyim. Buraya bir tane attım. Hayır. Bir su içeyim ya. Bu herif bizi terletecek gibi. Zaten hava sıcak. Bir de bunun taretleriyle uğraşıyoruz ya. Bir tane daha vurayım. Okey. Oğlum ne hızlı koşuyor lan bu. Sinir bozucu bir karaktersin ya. Sana anlaşıldı, 3 level olmadan oynayamayacağız. Öldün. Görüşürüz sonraki yazlara. Dubai 58 full manzara. Bunu değerli şairimiz. Çok değerli Level C5. Sizler de benim gibi ekko oynayarak kolayca yükselebilirsiniz. Base atıp geliyorum. Hadi oğlum. Oyda. Adam bir anda yok oldu herhalde. Güzel. Birazcık dövdük ve kaçtık. Şifa mifa kurtarmayacak ya. Hayır. Şifa mifa kurtarmayacak ya. Zaten gank yemişim ya. Her türlü ölecektik. Neyse. At bu tarafa. Oğlum bu nasıl bu kadar vuruyor? Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Biz o adamı kesebilir miyiz? Oo. Ya oynasana şunu oğlum. Görüyorsunuz değil mi? Lan bu ne oğlum? Bak. Aa.
<laughs> Harika. Oo, 3 kişi bir Garen'i kesmeyi başardı. Takım geri döndü. Geliyorum. Ay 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 ay. Timsaha baktan kesti Kayn'i. Yoksa Feeder geri mi döndü? Garen geliyor arkadan. Aa, R'ye basamadım. 16'ya 3 normaldir. Bu maça yapacak bir şeyim yok ya. Bu maç benim karşıma da rezalet bir karakter geldi. Top lane'imiz zaten leş gibiydi. Ormancı yani bir tık. Bu maç cortladık. Oğlum base'de canım dolmuyor ya. Neyse diğer maça geçelim ya. Boşverin bunu. Let's go. İki maç hakkım daha var bununla birlikte. Bunu yenersem tekrardan çıkarız. Gümüş 1'e bir tane daha yenersem bir tık daha golda yaklaşırız. Hadi bakalım. O zaman let's go. Çok fazla sizi sıkmadan başlayalım. Deminki Heimer yani hem çok sıkıcıydı hem beni mahvetti. Zaten hava sıcak. Darlandım bir tık ya. Neyse kata var karşıda. Buna karşı bir tık daha rahat oynayabilirim diye tahmin ediyorum. Çünkü vuruş fazla vurur. Aynen böyle. Güzel. Üçüncü vurayım. Evet. Hem hız kazanıyorum hem fazla vuruyorum. Mümkün olduğunca adama ve minyona değdirmeye çalışıyorum ama bunu başarmak birazcık zor. Benim gibi bir oyuncu da bunu değil mi? Karşısında çok kötü olması lazım elemanın. Ah be. Oh be. Heimer bizi var ya mahvetti demin ya. O ne lan? Lan. Hay sıçrasına tüküreyim. Öldü sandım ha. Çok sıcak. Çok habere bir şeyler içiyorum. Bayılacağım. Siz de için ha. Önemli. Havalar çok sıcak. Vallahi mahvolursun. Roman olur yazsam seni.
Roman olur yazsam seni.
Lan bu da benim dilime takıldı ya. Dur lan dur, bana vurmayın dur. Bu yürek mi yedi? Niye bu kadar? Kalkanda aldım. Dur ama böyle anlaşmadık. Ya. Ah. Bunun şimdi şansına tüküreceğim ama geliyorum. Bu şey yok ki. O sıçrasını demin kullandı. O yüzden şu anda ölü. Ulan be. Ulan be. Bir dahakine öyle yalnız. Bir dahakine o kaçma şansını vermeyeceğim ha. Tabi dönmezse. Ha orada bekliyor. Tamam.
Ya oğlum bu şaka mı şimdi, bak çarkına tüküreceğim ha. Lan bu ne? Ödüm patladı, anasını satayım. Geliyorum. Lan benim... Ben bugün ikinci gölge alev çıkarım başlarım ha. Çok iyi. Daha çok golda ihtiyacımız vardı. Bu herif. Bu herif ne yapıyor? Diyor ki gelin beni öldürün diyor. Gelin diyor beni diyor öldürün. Ho ho. Kanka seni susturuyorum. Okey. Ben tekim oğlum. Ben tekim tek. Ben kasarsam maç kazanırız ama siz kasarsanız kazanamayız işte. Hadi hadi. Atlayacağım mı? Gel. Ya oğlum sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? <laughs> Geliyor giriyor sıçra atıp geri kaçıyor. Ben anlamadım bu herifi. Ultim yok. Bu ne lan? Oyna. La bir ultiye basayım. Hay ananızı. Tut onu, geliyorum. Sakın bak kaçmasın. Aa, bunda mı shutdown varmış? Allah belanızı vermesin. Lan oğlum bir shutdown salın. Allah cezanızı. Kata gel. Kandırdım. Lan durun. Ya abi. Master nerede? Ha, arkalamaca. Ne yapıyor lan? Oy. <laughs> Ben gidebilir miyim ya izninizle? Oğlum neredeyim bilmiyorum ki. Yapıyorlar ya. Aha, nereye gittim?
Şaka gibi gerçekten. Sadece ölmeye gidiyorlar. Ya bu ne lan? Aynen. Aynen. Görüyorsunuz değil mi ya? Adamları görüyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Bu maçı da kaybettik. Yine takım sağ olsun. Son maçımıza bir geçelim bakalım. Katarina var. İnşallah takım feed demezse bir tık daha yukarı çıkarız. <laughs> Yoksa iyice dibe batıyoruz. Ne oluyor lan? Ben konuşuyordum. Bu aralar ADC oynayasım var ama yanıma gelen supportlara güvenemiyorum. 3 tane vurduk ve kaçtık. Bir dahaki 3'e sıçrası falan varsa gerçi atar ama. Öl artık, gözünü seveyim ya. Artık bu kıl payı kaçmalarınızdan sıkıldım gerçekten. Muhtemelen adam. Okey. Bunu buraya attım. Dönüşte de vurdurdum. Bir tane. Bence çok da güzel oldu ha. Kendi lehime gank atıyorum şimdi bak. Kendi lehime gank attım. Bir dahakine ölüsün. Diyor mu, ne yapıyor lan? Ama ölmem ki oğlum ben bu canla. Tuh, Warwick'in içinden geçtiler. Lan bir tane daha. Senin Allah belanı vermesin. Kaçtı sandım. Malphite'a bir girelim. Okey. Lan bu herif yok. Bot lane dikkat edin. Ejder önemli. Gelin. Seri ejder beyler. Kuruduk. Gel bakayım, gel gel gel. <laughs> Güzel yerde ulti. O ne lan, devamı varmış. Dur, görmedim görmedim. Kaçamıyor kaçamıyor kaçamıyor, yakala.
Allah belanı vermesin ya. Adam tek atıyor ya. O ne lan? Bir şey geldi. 4-0 bu maçı oynadık ya. Sonunda kazanıyoruz. Sonunda güzel bir ormancı geldi. Lan ben zaten mid lane'i kazanıyorum ama gelen takımlar sığır olduğu için kastırıyorlar lane'lerini. Dur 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 dur. Dur ben şaka yaptım. Kule mule almayacaktım. Hain pusu ha. Ulan kulede gidiyormuş neredeyse ya. Tut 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 tut. Geldim geldim geldim. Aha güzel ulti. Güzel ulti tam benim. Bu artık ölü. Yunara Yunara. Yunara buraya gel. Lan bir tane. Lan ne tutuştur atabildim ne vurabildim. Kafayı yiyeceğim ya. Ben bugün var ya tam bir leşim ya, leş. Ona tek atacağım, geliyorum. Ah lan. Nasıl çalamadım ben onu ya. Yunara geldi. Kaçamıyorum. Lan oğlum her şeyi attınız üstüme, durun. <laughs> Manyak lan bunlar. Ben de öyle güldüm demin işte. Yakala Morgana'yı. Ne oldu lan orada? Adamın pentasını çaldım. <laughs> Sorry sorry sorry. Ben orada penta atarım sandım ama. Ne oldu lan? Kazanıyoruz galiba. İnanamıyorum. O ne öyle? Tek yedi. Tut onu. Allah geldi, kaç. Neyse bitireyim yoksa ölecektim. Evet beyler, bu 3 maçlık oyunun da sonuna geldik. Çok sıcak, yoruldum evet. Bir sonraki 3 maçlık oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.